Arkadaşlar hepinize merhaba. Buna benzer geçmiş zamanda da yüzlerce belki sürprizler yaptığınız cezeryeler, çaylar, bazen kovan, bazen bahçenizde yetişen bir domates, başka bir şey, mevsimine göre kimisi kayısı, kimisi bilmem başka bir şey. Bunların maddi değerinden çok insanlık değeri çok yüksektir anlayana. Arkadaşımız kargosuna kadar ödemiş. Özellikle grubumuza, birliğimize saldırıların arttığı son günlerde kabızlık çekenlere sizlerin almış olduğu tavırdır. Bu kabızlara yukarıdaki aleti tavsiye ediyoruz. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine tatlı bir sürpriz olarak bir paket geldi. Öncelikle hem de şahsı hiçbir şekilde aslında benimle bir işi olmamış Kazım Bey'e teşekkür ediyorum. Kargosuna kadar ödeyip bunları buraya kadar göndermiş. Zaman zaman siz değerli dostlarımdan, yani buradaki dostluğu bilen, buradaki dostluğun uyumunu bilen birçoğunuz gibi ki birçok işte grup dedikleri genellikle çeteleşip ticarethane olarak faaliyet gösteren ve artık dolandıracak, zarar verecek avcı bulmakta güçlük çeken, çünkü grup ailemizde her şeyi bir sefer yapıyoruz. Çeşitli şekilde öteki pahalı, bereki bilmem ne, bu bilmem ne diyorlar ama yalan yanlış malzemeler, eksik malzemeler, çalışmayan hurdalar, her türlü şeylerle ülkemizde neredeyse zarar verilmemiş avcı kalmadı. Son dönemlerde bildiğiniz üzere grubumuz, hatta şahsım, bu da bir kenara, sağda solda işte bu kendine grup diyen genellikle çapulcuların toparlanmış olduğu yerlerdeki artık ne diyeyim çapulcu çeteleri, kendine avcı dolumcu süsü veren, yaptıkları bu aleme verdikleri hiçbir şey olmayan, sadece boş laftan ibaret ve bana özeniyorlar. Grubumuza yaptıkları düşmanlık, buraya giremiyorlar veya atılmışlar. Ya buraya yeni adam alınmasın, buradaki huzur bozulmasın diyenler sizsiniz. Burada hepiniz söz sahibisiniz. Bu doğrultuda hareket ediyoruz. Dostlarınızı tavsiye ettiğiniz insanları gruba alıyoruz. Olabildiğince buradaki insanları dil, din, ırk, etnik köken ayırt etmeden, yani bir cuma mesajına dahi onaylamayıp, çünkü içimizde Türk'ümüz var, Kürt'ümüz var, Arabımız var, Çerkezimiz var, Lazımız var. Bundan hariç Süryanimiz var, Hristiyanımız var, Alevimiz var, Şafimiz var, Şiamız var, Hanefimiz var, Sünnimiz var. İnsanları gruplaştıracak burada hiçbir şeye biz müsaade etmiyoruz. Burada sadece insan ve avcı çizgisinde olan kişiler bir futbol maçının, milli maçın dahi insanları ayrıştıracak strese sebep vermemeye çalışıyoruz. Bunlar onlara göre büyük şeyler. Şimdi eğer böyle bir şey kendilere gitse karşıdaki arkadaşımızın kargosuna kadar ödediğini bile kar sayarlar. Bunu kar sayarlar. Bunlar ufak tefek ne karşıdaki insanları batırıcı, ne beni zengin edici şeyler. Fakat şunların bazen bu bir kovan olabiliyor. Ne bileyim işte bahçesindeki domatesi paketleyip ben yetiştirdim deyip yerli domatesi buraya kargosunu ödeyip gönderen arkadaşlarımız buraya neler geliyor çok nadir. Ama bu sürpriz daha yakın zamanda yine grubumuza her türlü saldırı. Yok doluyu yapıyorlar, ava gitmiyorlar. Yok bilmem ne yapıyorlar. Ya arkadaşlar, ben ölmüş hayvanlarla resim çekilmesini doğru bulmuyorum. Bana hiç yapmadığım şeyleri şu anda yaptırdılar. Doluysa doluyla sizi ezeriz. Biz yarım günde kotamızı doldururuz. Dolularımızı, ölçülerimizi binlerce insan kullanıyor. Gassiyale yok sünger münger lastik isim takmaya çalışıyor conta. Siz kimsiniz ya? Binlerce insanı bunlar aptal enayi yerine koyuyor. Bu insanlar aptal enayi mi? Bunun farkını, şeyini biliyor. Kendiler düşük seviyesini ortaya koyuyor. Yani bunu yaparken ne bileyim 5-10 kişi çıkmış. Benim sadece WhatsApp'taki takipçim 6000 kişiye. Benim bir gruba falan da ihtiyacım yok. Bizler avı bize benim 6 yaşlarımdayken öğrendiğimiz adamlar bugün hiçbiri hayatta yoklar. Çoğu Kurtuluş Savaşı'nı görmüş adamlardı. Benim 6-7 yaşlarımdayken babamın yanında kapsül değişmeye başlayıp işte avda çantacılık yaptığım, ceketlerini taşıdığım dönemlerde aşırı şekilde ilgilenen dede dediklerim, amca dediklerim Kurtuluş Savaşı'nı görmüş insanlardı. Ava ilgimi öyle bir takdirle karşılarlardı ki iyi silah kullanmasını bilen her Türk evladı bu ülkenin, bu bayrağın güvencesi, geleceğe garantisi derlerdi. Biz avcılığı böyle adamlardan öğrendik. Bunların mantığı almıyor. Bildiklerimizi neden aktarıyoruz? Elbette yurt dışına çıktım, yıllarca Almanya'da kaldım. İleri teknolojinin burada görülmemiş, duyulmamış makine, ekipmanın içerisinde bulundum. Orada gördüklerimi, buralarda sıkıntısını çektiğiniz parçaları Her ne yapıyorsak malzemesinden, çalmadan, çeliğinden, olması gereken numarasından, mesleki olarak hassas bir iş yapıyor olmam, elimde hassas aletler olması, Almanya'da eğitim alıp, diploma alıp, yine hassas işlerde işçi olarak başladığım firmada yıllarca amirlik yaptığım, 450 kişinin, 600 kişinin zaman zaman amirliğine çıktığım bir ortamda en azından bildiklerimizi, yapabildiklerimizi şöyle Ahmet Usta'yla, Murat Usta'yla yan yana geldiğimizde özellikle son birkaç yıldır işte ben şunu yapıyorum, bunu yapıyorum diyenlere sizler gibi biz de dolandırıldık, kazık yedik, getirttirdik. Arkadaş bu parçan şöyle hatalı dedik. Bunlar bize dediler ki anlıyorsanız sizler yapın. Bizler yapınca da şimdi sızlanıyorlar. O zaman anladığınız işi yapın. Makas kullanıyor diye bahçıvandan berber olmaz. Berberin ayrı sanatı vardır, bahçıvanın ayrı sanatı vardır. Herkes haddini, kapasitesini bilecek. Diğer acınacak haldeki işte yok 20 kuruş, 30 kuruş bilmem ne pahalanmış, öbürü 200-300 lira pahalı. Lan arkadaş, sen artık değil 20 kuruş, 30 kuruş, 300-500 lira hesabı. Bir şişe su, süpermarkette 1,5 litrelik su 15 liraya dayanmış. Hangi bir şeyin yeri, fiyatı yerinde kaldı ki? Aldığınız maaşlar da yerinde kalmadığı gibi, söylemek istediğim burada en sağlam, en güvenli, en mümkün neyse ona bakıyoruz. Hayali bir şeyler atıyorlar ortaya. 1 kilo, 2 kilo bulmuş. Lan biz çok aktif, binlerce kişilik grubuz. Bir şey lazım olduğu zaman firmadan bir indirim aldık. 187 tüfeği 22 saatte çektiniz. Daha önce indirimli malzemeyi, barutu, başka bir şeyi, ne bileyim görülmemiş, duyulmamış export saçmaları nasıl nelerle hangi hatır veyahut kapasiteyle, adamlık kapasiteyle aldığımızı biliyor musunuz? Bazı şeylere para da yetmiyor. Ama bunları bilen biliyor, bilmeyen bilmiyor. Burada temiz bir kitle var. Bu şekilde biz yolumuza devam edeceğiz. Bizi yıldıramayacaklar. Bu hareketler yaptık sıra bu grup daha güçlenecek. Grupta zaman zaman temizlik yapılıyor. Sizlerin tavsiye ettiği temiz kişiler gruba kabul ediliyor. Bu doğrultuda biz yolumuza devam edeceğiz. Ve Kazım Bey'e de bu ince hareketi için özellikle grubumuzun çok saldırı aldığı son dönemde, yani bir insan olarak benim de bir sabrımın sınırı var. Öfkem bayağı bir yukarıya çıktığı zamanlarda Böyle bir hoş sürpriz, kendisine teşekkür ediyorum. Böyle değerli insanların bu tür hareketleri maddi açıdan değil, manevi açıdan ödenemez değerdedir. Çalışmalarımıza değer, zaman harcadığımız insanlara değer diye düşünceye sebep oluyor. Görüşmek üzere.